Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hemen Roblox parkur oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. İnşallah ölmeyeceğim. Hmm, basitmiş. Zaten adında da Mega is Obby yazıyor. Aha, son anda öldüm. Bu adamla yarışıyorum şu anda. Seni geçeceğim adam. Hop. Son anda öldüm. otuz beşinci steak mi? Ben bunu önceden oynamışım herhalde. Aa, aynen oynamıştım ben bunu. YouTube'a başlamadan önce. Anca hatırladım. O da ıh oldu. Abi nasıl? Aa, ben şeyden başlayacağım herhalde. Aa, son anda. Abi zıplamıyor ya, neden? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Çöz... Hmm, basitmiş. Buraya git diyor. Ben çünkü gelmiştim buraya. <laughs> Akıllılık denedim de yokmuş öyle akıllılık. Hmm. Basitmiş aslında bak. Ana oldu. beş. Bu kadar basit abi.
Hemen şöyle test. Arkadaşlar, bu da size bir şey olsun. Böyle Roblox'ta kamerayı böyle geçmiyorsa o şey değildir. <laughs> Düşürmez. Ama geçiyorsa düşürür. Ben işte hep bunları tamamlamışım da ben buradan başladım hatırlamıyorum tam. Dıt. Ee, reset karakter. Evet. Ne oldu? Karakter bug'a mı girdi? Tamam, hemen şu internet gelsin. Devam. Evet, devam ediyoruz. Buranın şeyini almamışım ben mesela. Şimdi buranınkini de aldım. Bir deneyelim. Hı hı, buradan devam ediyorum. Hop. Oho. Aa, ben de onlara bakıyorum diye öldüm. He, kırmızılarda ölüyoruz. Tamam. Bu. Bunun da taktiği bu. Belki orada işe yaramaz dedim içimden. Ama bak böyle geçmek daha basitmiş. Burada. Hı hı. Hop. Hoppa. Kırmızılar. Aa, abi kırmızılar neden hep yakıyor ya? altmışıncı stage'e gelmişiz. Güzel. Öldüm. İlk iki sallamam doğru çıktı. Basit ya. Aa, pardon. Hmm, güzel geçtim.
Onu da zıplayıp yapan varsa yani. Şey mi yapmam lazım? Bu mu yani? Dünyanın en basit şeyi. Anladım, bu oyunda kırmızı şeyler ölüm. Hadi be. Hepsini teker teker uğraşacağım o zaman ben. Burada bildiğin yürüyoruz. Oh be, yırttım. doksan beşinci stage'e geldik. Ay. Arkadaşlar hedefim bu yedi yüz elli stake'lik mi yedi yüz yirmi beşlik stake'lik mi ne e, parkuru bitirmek hedefim. Sizinle beraber. Floor üç. Bir iki parkur daha yapalım, bitireyim.
yüz beşe gelelim, bırakalım. Benim gibi benim de kendi e, eğlencesine oynadığım bir de <clears throat> beş yüz şeylik var. Stake'lik var. Onda üç yüzüncü stake'e geldim. Belki onun da videosunu çekerim. Hadi be. yüz beşe gelmişim değil mi? Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.